New Challengers HD kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şut challenge'ları.
Gözü kapalı şut challenge.
Hem gözümüz kapalı olacak hem üst sırayı vurmaya çalışacağız. Çeşitli çeşitli gelecek arkadaşlar. Evet, şimdi videoyu durdurup ilk challenge'ımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi gözümüzü taş kağıt makas yapıp ilk kimin kapatacağına karar vereceğiz. Taş, kağıt, makas. Evet.
İlk Serhat kapatıyor.
İlk ben kapatacağım.
Evet, şimdi Uzağa git, azıcık uzağa git.
Durdur videoyu. Oğlum dibime gelme.
Tamam.
Evet arkadaşlar, başlattın mı? Evet arkadaşlar, ilk ben çekiyorum, şöyle topa baktığımda gözümü kapattı.
İlk Serhat vuruyor. Gol.
Gol mü?
Ama üç direkt.
Eğer sen atamazsan ben kazanırım. Durdur. Evet arkadaşlar, Berkay çekiyor, kapat gözünü, dur bekle ayarlayayım.
Evet, ben çekiyorum şimdi. Top şurada değil mi? Tamam.
Aynen. Sen.
Dur topa bakayım. Tamam.
Tamam yeter artık bak. Hadi. Ben kazandım. Durdur. Evet arkadaşlar, şimdi ben 1-0 öne geçtim.
Arkadaşlar.
İkinci challenge'ımıza geçiyoruz. Bu sefer de üst direk vurma arkadaşlar.
Böyle bir şey yok yani.
Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi taş kağıt makas yine yaparak bu sefer üst direk kim vuracağına karar vereceğiz. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben başlıyorum.
Kaybeden başlıyor. Kaybeden başlıyor. Ben de.
Olmadı. Ben de.
Fazla gözükmüyor Serhat.
2.
Direkt. Direkt.
Bir şey olmaz. Kazandı. Aynısı oldu. 2-0.
Sıyırıyor bile, sıyırıyor.
Hemen. Evet arkadaşlar, şimdi işte uzaktan free kick çekme challenge. Hemen challenge'ımıza geçelim. Taş kağıt makas yapıp hemen belirleyecek ve baraj olacak arkadaşlar. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ben başlıyorum. Ben kaybettim.
Berkay başlıyor. Şöyle azıcık ayarlayalım. Baraj çünkü oraya geçti.
Ben vuruyorum ben. Ben vuruyorum.
Tam böyle iyi. Ben de barajı geçiyorum.
Geliyor gol.
Evet. Berkay çektikten sonra gol olmazsa durdur. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende, bak tek tek gol. Berkay kafayı sıyırdı.
Evet arkadaşlar, şimdi vuracağım, inşallah gol olur.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız.
2-0. 2-0 Serhat yeniyor.
Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
O da balla. Şimdi ben atacağım, 1 olacağım.
Adana, Adana, Mersin.
Topu çek kanki. Şimdi. Gol! Evet, 2-1 oldu.
Ben atamazsam, hayır ben atamazsam. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende, atarsam bir daha.
Girmedi.
Atamadım arkadaşlar. Şimdi puan Berkay'ın oldu. Ve diğer challenge'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ise sol ayak penaltı çekmek. İkimiz de sağ ayak olduğumuz için bu birazcık zor. Evet arkadaşlar, hemen challenge'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, taş kağıt makas yapıp 2000 başlayacak. Kaybeden başlar. Ben başlıyorum arkadaşlar. Şöyle daireyi kırdım.
Biraz kolay arkadaşlar soyak. Çünkü burası düz olduğu için. Evet, çok kolaydı. Sıra bende. Durdur videoyu. Ya da dur.
Başlattım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben atacağım.
Atamazsın, puan bende.
2-2 olacak atarsan.
Atamadı.
Sol ayağım kötü demiştim.
Evet arkadaşlar, bu sefer ise çalımlı gol atma. Gol atma challenge'ımıza geçeceğiz arkadaşlar.
Ben yenileceğim. Kesin.
3-1 oldu bu arada.
Kesin.
Evet, hemen challenge'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu sefer taş kağıt makas yapıp yine başlayacağız. İşte. Ben çalım atarak ben başlayacağım. Evet arkadaşlar, hemen başlayayım ben şöyle.
Ben başlayayım mı? Sen kaybettin ya.
Kaybeden başla. Hadi başla.
Sen bana vurursun. Arkadaşlar beni yener o ya. Altıya gitmemek için. Bak giriyor. Gol değil, gol değil.
Gol değil.
Gol değil. Gel bende.
Vurdu.
Başlattım.
Evet arkadaşlar, şimdi Berkay çalım atacak. Gol atacak.
Mami çekil oradan.
Vur sen kalk ya.
Çekil.
Tamam, geçti, gel geri gel geri gel. Çizgiyi geç, devam et.
Çekil.
Geç.
Ya. Ayağım.
Ayağına vurmadı.
Ayağım nasıl ya?
Gel. Ve 4-1. Evet arkadaşlar, bu seferse kornerden gol atmaya çalışacağız.
Kornerden birim ben.
Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, yine taş kağıt makas hemen yapıp başlayacağız. Taş makas.
Ben başlıyorum.
Berkay başlıyor.
Hemen.
Vur. Hızlı. Tempo. Li.
Pis.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Eğer atamazsam olmaz ki.
Olur olur.